Selam arkadaşlar. Merhaba.
Yolda kalan bir arkadaşım.
Şimdi yolda kalan arkadaşımızın aracına geldik. Ee, dün çok yağmurluydu. Suya girmiş arkadaşımız. Su sebebiyle de araç istop etmiş ve bir daha çalışmamış. Şimdi ustamızla, Serhat ustamızla araca müdahale edeceğiz. Bakalım çalıştırabilecek miyiz? Büyük ihtimalle böyle durumlarda bujiden veya buji kablolarından olduğundan şüphelenilir.
Hmm.
Aracın gördüğünüz gibi alt koruması, muhafazası yok. O yüzden oradan su almış olması kuvvetle muhtemel.
Dur şunu bir sökek lan.
Sök bakalım. Arkadaşlar araç bu arada e, gördüğümüz gibi Seat'ın Cordoba'sı iki bin bir model. Volkswagen'lerde de e, aynı motor var. Benzer yıllarda doksan sekizden sonra galiba iki bin üçe kadar, iki bin dörde kadar aynı motoru kullandı. Şu şekilde distribütör kapağını söktük. Zaten iki tane tırnağı var. Altta ve üstte. Bir düz uçlu tornavidayla. Yıldızla da şaseyi söküyor. Evet.
Suyu gördün mü?
Gördüğümüz gibi ıslak.
Islak.
Hemen peçete.
Çalışmamasının sebebi distribütörden.
Büyük, büyük ihtimalle bu. Şey var mı? Peçete var mı?
Altı sprey peçete de dur.
Balata spreyi kurulur mu?
Hı hı.
Arkadaşlar balata spreyi bulundurursanız aracınızda bu tip durumlarda ya da peçeteyle, havlu kağıt, artık ne bulursanız onun içini kurutmak gerekir. Temelde. Bütün mantık bu. Kuru çalışır çünkü.
Burada su var lan. Burç.
Hı?
Burada su var. Heh.
Var mı? Sık bakayım ona da.
Var.
Bunu da sadece çekmek suretiyle çıkardık. Oraya dikkat et, kablolar var.
Hmm, şöyle silek. Dur.
Balata spreyi ile güzelce temizliyoruz.
Temizliyoruz arkadaşlar.
Ondan sonra da peçeteyle güzelce kuruladık.
Evet. Biraz açık bırakıyoruz bunu.
Araç sudan dolayı
Mahsur kalmıştır.
mahsur kalmış. dört. Allah'tan arabanın içinde dört, dört kişi daha var. Arabayı ittire ittire getirmişler şu yol yağmurda. Çocuklar biraz mağdur olmuş ama işte bilgisizlik.
İdare ediyoruz. Hmm, yok.
Sökmüş temizlemişler bir de şeyleri. Buji kablolarını.
Bujileri. He.
Güya ama.
Şunları şöyle temizleyek de.
Evet, genelde arkadaşlar ıslanmadan kaynaklı buji kablolarından. Ee, bujilerin içi çok fazla, çok nadir yani olmaz genelde. Ama distribütör, ondan sonra buji kabloları ıslanabilir.
Tevzi makarası.
Fevzi makarası mı?
Tevzi, tevzi, tevzi. <laughs> Meksefe, tevzi makarası.
Tevzi makarası, meksefe, bunlarda da ıslaklık olursa
Birimum ıslaklık olursa dolayısıyla
yağmurlu havalarda dikkat etmek gerek arkadaşlar.
bunların içindeki e, demir olan şeylere ateşlemesi daha kolay olsun diye şöyle bunları sıyırıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar pislendiği zaman ateşlemesi zorlanır arabanın.
Tabii. Zamanlamayı yapıyor distribütör bu arada.
otuz bin volt elektrik üretir.
Şu gördüğümüz parça dönüyor. Döndükçe de e, zamanlamayı yapıyor. Yani buradan elektrik veriyor onlara. Hepsinin bir zamanı var. Her birine denk geldiğinde her biri bir e, pistona giden ateşlemeyi sağlıyor. Var mı bir şey?
Yok lan bunlar ateşlemez.
Temiz değil mi?
Evet.
Zaten sıkı o, o almaz.
Bu almaz. Çok zor ihtimal.
Ah bakalım, büyük ihtimalle budur.
Bu ya. Evet, kurumuş arkadaşlar. Şunu takıp bir deneyeceğiz.
Heh.
Büyük bir ihtimalle de çalışır.
Yalnız onun yönü öbür türlü.
Böyle.
Öyle mi? Ha, iyi.
Şimdi arkadaşlar zımbırtıyı
Aynı şekilde geri takıyoruz.
takıyoruz.
Böyle biraz geniş çekeyim.
Takıyoruz da bu zımbırtı niye bu yerine oturmuyor? Ben onu anlamadım.
Şu, şu ayağa göre bak.
Şurada tırnak mı var lan? Hı?
Ee, olabilir. Bir tur çevir bakayım. Çevirdim mi dönerken? Yok.
Yok yok, onun yuvası var, o sabit. Şimdi arkadaşlar şu şöyle.
Heh.
Heh. Tamam.
Şöyle.
Bastır. Alttakini de bastır.
Önce altı takalım.
Bastırdı mı? Ama tam oturmadı bu.
Amına koyayım. Bu da amınım kırık mıdır nedir arkadaş ya? Ya vallahi. Aha, tamam. Şimdi.
E, banyo sıkıntısı bunların ya. Heh.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Şimdi şeyde de.
Şimdi malzemeyi takıp bir deneme yapacağız.
Şaseyi de tak.
Şasesini de düzgün bir şekilde takacaksınız arkadaşlar. Bunlar dikkat isteyen iştir. Elektrik şakaya gelmez. Arabayı yakarız. Evet. Tamamdır. O da orası.
Tamam, bas bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gazına da bak da gazı bitmiş olmasın salağa. <laughs> Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Olayın bütün problemi bu. Eğer yolda kalırsanız sudan dolayı yanınızda
Burç ve Serhat Usta arıyorsunuz. <laughs>
yanınızdaki malzemelerle, yani aracınızda bir ufak alet çantanız bulunsun mutlaka. Bu kadar basit. Dün burada beş arkadaşımız mağdur kaldı. <laughs> Bu kadar basit bir olaydan. Ama işte insanın basireti bağlanıyor demek ki. Çok zor olmadı. Bütün hikaye distribütör kapağında. Aracınızın distribütör kapağını bulup ilk önce orayı temizlerseniz büyük ihtimalle oradan olur. Daha sonra kabloları takip edip kabloların içini ıslak olmadığına emin olun.
Islak olmadığına emin olduktan sonra kurutup takıyorsunuz.
Genelde ateşlemeden olur. Hadi gidelim. Hadi herkese kolay gelsin.